Şimdi zevkler ve renkler tartışılmaz. Kimisi işlev sever, kimisi boyu. Ama diyorum ki ben hani işlev biraz da benim elimde olabilir. Siz boyu getirin, gerisi bende.
Görmüştüm yurt dışında bir kuyumcuda böyle bir billboardumsu bir şeyin üstünde. Tek taş yüzük reklamı. Yüzleşin çocuklar, boyut önemli diye. Sektörde gördüğüm en iyi reklamdı. Kelime oyunu da yapmak istemiyorum ama organın değil de erkeğin biraz işlevi.
Ay yine sıkıntılı sorulardan biri. Muratcan, boyu mu işlevi mi?
Bence işlevi.
<laughs> Açıkçası bence de işlevi.
Bir tane Erasmus öğrenciye
Lisede arkadaşım 4 yıl çıktı sevgilisi onu terk ettikten sonra Hamdi'nin pipisi küçük diye herkese yiyip bir ay sonra hamile kalmıştı. O yüzden bence işlevi. Yani boyu değil işlevi.
Çok net bir şekilde işlevi tabii ki. Kısacık görüldüğü üzere. Ama bunlarla burada dünyanın primini yaptım. Kesinlikle işlevi. Uzatırsam bittim yani. O yüzden kesinlikle işlevi.
Hepinizin fizikte kuvveti gördüğünü düşünürsek, kuvvet yolu uzadıkça, yani boy uzadıkça daha fazla enerji, daha fazla güç zaman harcaman gerekir. Yani önemli olan burada boy değil, işlev değil, işlevi siktir et. Önemli olan bel. Terbiyesiz herifler ya. Soruya bak.
Merhaba. Ben sürekli gözlük kaybeden bir insanım. O yüzden pek böyle gözlük almamaya karar veriyorum ama aldığım zaman da böyle hiç suratıma uyduramıyorum. Sizce boyu mu işlevi mi?
Bu soruyu cinsel terapistlere sormak en doğrusu olacak, bakalım. Vajinanın sadece ilk 3 santimi duyarlı olduğu için aslında önemli olan ne boyu ne işlevi, sadece işini bilmesi. Bu kadar.
Şimdi mesela boy olmadan işlev nasıl oluyor ki? Yani mesela ben çanta alırken böyle çantanın boyuna bakarım. Çünkü büyük olunca çantanın boyu daha fazla eşya sığıyor. Ama küçük çantalar çok kullanışsızlar hani. Öyle. O yüzden yani.
Gece korkarak uyandım. Nereden baksan 20 dakika içerisinde 100 küsür post. Süper. Da bunların gözlükle ne alakası var? Harbiden birinize boş ver kanka güneşten korusun yeter dememiş yani.
Erkul hocam, Erkul hocam. Bir bakar mısın şuraya?
Bence boy. Boy varsa işlev de olur.
Şimdi arkadaşlar bak gözlükte boy. Bak buraya kadar getirebiliyor, buraya kadar getirebiliyor. Boy varsa hareketlilik var. Anladın mı? Gözlükte. Aşarhan bu ne amına koyayım ya. Ben ne anlatayım oğlum bunda, nasıl anlatayım?
Ya cinsellik karşıtı falan da değilim. Hatta burada şekil yapanların doğum tarihi kadar birliktelik yaşamışımdır belki. Ama hatunlar bu kadar ucuzlamasın ya. Yarın bir gün evlenecek, birisi buna anne diyecek. Ama o burada ben kalın seviyorum, sürekli dik olsun. Yok şöyle böyle. Yazık ya, yapmayın.
Az önce yine bir salaklık yaptım. İlk Scorp'u izlemeden bir headline'a Scorp attım. Haliyle konuyu yanlış anladım. Ozan Güven'in kaç yaşındasın sen? Dalayarak böyle mi sorulur? Scorp'unu çekmiştim. Fakat konu farklıymış. Cevap veriyorum. İşlevi.
Herkes kabul ediyor ki ülkemizdeki erkeklerin kolunun boyu en az 25 santim biliyorsunuz. Haliyle yetmiyor tabii. Haliyle kol kısa olunca bizim çocuklarda skill kasıyor. Ortaokulda başlıyor kolu kuvvetlendirmeye. Gerdekte bel kırmaya kadar gidiyor. <laughs> Benim gözlemim.
Ya bu headline sürekli karşıma gelip duruyor. Artık şuna bir nokta koyalım. Boy olarak dünya standartlarının çok az üzerinde olsa, işlev olarak da hiçbir zaman kuş öldü baby olmasa ve aynı zamanda da kalınlığı da hani iyi olsa o zaman ideal.
Bence boyu çok daha önemli. Bu arada aklınızda bulunsun. Selfie çubuğuyla çekmiyorum hani.
<laughs> Konuyu Türkiye'den bağlamışsın yani gözlükten. <laughs> Ben de diyorum ki ne alaka, nereden gelecek? <laughs> Ay, ay. Bence işlevi ama bu benim kısa olduğunuzu göstermez. <laughs> Gayet iyi.
Şimdi bence boy açısından kısa pek iyi değil. Çünkü hani iyi olmuyor. Uzun daha kullanışlı böyle. Sonuçta diş fırçası bu. İşlevi zaten fix, değil mi?
Evet Yeşim, boyu mu işlevi mi tekrar soruyoruz.
Tabii ki de işlevi Mahmutçuğum. Acı biberden örnek verelim. Acı biber de küçüktür ama etkisi büyüktür. Öyle düşünelim, tamam mı?
Arkadaşlar konu gözlüktü ama nelere çektiniz ya. Ayıptır yani. Hani bu kadar da ahlaksızlık olmaz. Kendinize gelin mi? Gözlüğün boyu mu yoksa güneşten koruma işlevi mi diye sordum ben bu soruyu.
Bu soruya bırakın da kadınlar cevap versin bence. Size ne be? Gay değilseniz bu soru size yöneltilmiş değil. Ha ben sapyoseksüelim. Başka hiçbir şey değil.
Boyu olmayan şeyin işlevi nasıl olabilir? Yiğit'ciğim, yönetmek lazım. Yönetmek. Her neyse dostum, git kendine.
Kandırmayın ya birbirinize. Tabii ki boyu önemli. İşlevi önemsiz demiyorum. Ama şimdi ben de gencim, enerji doluyum, özgüvenim var, boyu da var.
Şöyle anlatayım. Ya ya.
Boyu mu işlevi mi? Hiçbiri.
Ne kadar namuslu bir insana nasıl böyle bir şey sorarsın? Kapat şunu.
Ne? Boyu olmayan bir şeyin işlevi mi olacak? Tabii. Biz de buna inanırız. Yani siz öyle diyorsanız, değil mi? Bir de erkekler bunu diyor. Tabii canım. Hı hı. Ne?
Hüseyin abi. Buyur. Boyu mu işlevi mi abi? Boyu mu işlevi mi?
İşleme.
Diyorsun.
Evet.
Peki.
Ne abi?
İşlem daha önemli, işlem.
Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar burada? Erkekler çıkıp kellesi hariç 22 santim falan diyor. Siz de böyle nasıl sevdiğinizi tasvirliyorsunuz falan. Sonra da ne yapıyorsunuz siz ya? <laughs> Abi işiniz gücünüz yok mu sizin ya?
Cemil, sence boyu mu işlevi mi?
İşlevi birader. Neden diye sorarsan dünyanın en iyi jigolosunun çükü 8 santim. Ama sikmediği prenses yok. Demek işlev.
Bir de çük diyor pezevenk.